Sevgili izleyenler, yine fuarın en gözde standlarında, ev, ev sahibi standlarından birindeyiz. Yanımızda e, firmanın satış ve pazarlama müdürü Mehmet Özçelik var. Agromaster firmasının standındayız. Bakalım Konya Fuarı bu sene onlar için nasıl geçiyor? Birçok ürünle gelmişler. Oldukça da büyük standları var. Neler söyleyecek Mehmet Bey şimdi bize?
İlk önce teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Bize buraya kadar geldiğiniz, ziyaret ettiğinizden dolayı. Konya Fuarı gün geçtikçe iyi bir ivmeler kazanıyor. Her sene daha çok katılımcılar ve ziyaretçilerden dolayı Konya Fuarı gayet iyi geçiyor. E, buradaki görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi biz yurt dışından ithal ediyoruz. Buradaki ürünlerimizin hepsi tamamen hayvancılık ekipmanlarına ait olan ürünlerimiz. İşte bunların içlerinde neler var? Yonca biçim makineleri, balya makineleri, ot sılaj makineleri, hep bu ürünlerle katılıyoruz fuarlarımıza.
İthalatı nereden yapıyorsunuz?
Şimdi bizim bu ürünlerimiz Alman-Polonya işbirliğinde Polonya'dan getiriyoruz. Tamamen teknolojik olan Avrupa'nın ürünlerini işte Türkiye'deki bulunan işletmelerimize nasıl bir katkılar sağlarız diye sürekli Avrupa'daki büyük olan fuarlara katılıyoruz ve oradaki gözlemlerimizi alıp gelip Konya'daki çiftçilerimize sunuyoruz.
Peki ben şunu merak ediyorum. Konya'da çok fazla yerli üretim yapan firma var. Siz bunu Almanya ve Polonya ortaklığıyla ithal ediyorsunuz. Bakış nasıl çiftçiler tarafından firmanıza? Yani zaten standtan anlıyoruz ilginin çok yoğun olduğunu ama bu noktada sizin de değerlendirmelerinizi alalım.
Şimdi ilk önce müşterilerimize şöyle bir sıkıntı oluyor. Diyorlar ki ya biz ithal bir makine alacağız. Aldığımız ithal bir makinenin işte yedek parçasında ne gibi sıkıntılarla karşılaşırız, İşte servis açısından ne gibi sıkıntılarla karşılaşırız diye.
En önemli nokta bölüyorum zaten servis kısmı. Yedek parça ve servis.
Zaten bizim firmamız bin dokuz yüz altmış iki yılındaki kurulan bir firmamız. E, son on yıla kadar biz zaten hep yedek parça sektöründen gelen bir firmayız. İlk önce bu tarım makineleri ithal etmeden önce bu makinelerin çok acil ve hızlı gidebilecek olan yedek parçalarını elimizde mevcut bulunduruyoruz. Ve aynı zamanda da sattığımız makinelerin her birinden birer tane elimizde tutuyoruz. Tutmak zorunda oluyoruz. Çünkü farklı bir yerinden eğer arıza çıktığı zaman hemen müdahale edebilmemiz için Türkiye genelinde de şu an on on iki tane yakında farklı illerde de servislerimiz var. Kendi bünyemizde de zaten yetmiş olaraktan beş altı tane de servis elemanlarımız var. Şu ana kadar çok büyük bir sıkıntılarla karşılaşmadık.
Yani siz zaten yedeklerini bulundurduğunuzu söylüyorsunuz. Sanırım herhalde sorun olduğunda bu şekilde gideriyorsunuz. E, kendi bölgenizde de servis hizmetleriniz var zaten değil mi? Birebir servis E, yedek parça hizmeti verdiğiniz.
Tabii canım, yani kendi bölgemizde hiçbir sıkıntılarla karşılaşmıyoruz. Ha, uzak bölgelerde de çalışan makinelerimiz var. İşte en hızlı bir şekilde nasıl ulaşabilirsek oraya, gerekirse özel arabamızla, uçakla her türlü şekilde müşterilerimizi mağdur etmemeye çalışıyoruz.
Şimdi ürünlere siz kısaca değindiniz ama ben tekrar etmek istiyorum. Tek tek buraya getirdiğimiz ürünlerden bahsedersek ve Konya Fuarı'na özel getirdiğiniz bir ürün var mı? Onu da soralım size.
Şimdi buradaki tek tek ürünlerimiz hem Konya Fuarı içinde özel getirdiğimiz ürünler var. İlk önce bizim getirdiğimiz ürünler çayır biçme makineleri. Bunlar arkasına koşullandırıcı sistem dediğimiz, bunu biçtiği zaman e, normalde eski sistemlerle biçtikleri zaman bir tarladan kaldırma süreleri ortalama on iki on üç gün sürüyordu. Ama bu tür makinelerle biçtikleri zaman en fazla dört veya beş gün hava şartlarına göre değişir. Ve ondan sonra en son zamanlarda bu üçüncü aylarda ve on birinci aylardaki yağışlardan dolayı yoncaları hasat edemiyorlardı. Biz yoncaların hasat edebilmeleri için kombine bir silindirik balya makinesi getirdik. Bu kombine silindirik balya makinemiz yeşil otu sılaj yapıyor. Ve yeşil otu sılaj yaptığı zaman kuru maddeye göre e, içerisindeki bulunan mineraller ve proteinler daha yüksek oluyor.
Yani bu sila yaptı, makinenin e, sağladığı bir avantaj değil mi bu yeşil yapması? Her makinede bu özellik olmuyor.
Tabii her makinede bu özellik yok. Bu makinemizi zaten yeni getirdik. Geçen yıldan beri bu makinemizi ithal ediyoruz. Şu anda Türkiye'de de iyi bir satış adetini oluşturduk diye düşünüyorum.
Peki fuar nasıl geçiyor? Genel bir fuar değerlendirmesi yapalım.
Valla fuar çok iyi, çok kalabalık, hareketli bir fuar geçiyor. Bu sene bir de İç Anadolu bölgesindeki yağışlar, genelde Türkiye genelinde bu sene yağışlar çok iyi. Çiftçilerimizin yüzü gülüyor yağışlardan dolayı.
Efendim ben size iyi fuarlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, ayağınıza sağlık.
Sevgili izleyenler, Agromaster firmasının standını ziyaret ettik. Şimdi yeniden Kaan'a bağlanacağız.